Allah'a tefviz ettim. Yani işimi Allah'a saldım. Senin dediğini yaptım. %100 güvende miyim? Hayır diyor. Peygamberler %100 Allah'a saldılar işlerini. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir komploda et zehirlenmesiyle zehirlendi. Ölürken o acıyı hissetti. Yani Peygamber aleyhisselamdan daha fazla Allah'a teslim olmak, tefviz yapmak beceremezsin ki sen. Ama buna rağmen Allah sana başka imtihanlarda çıkarabilir. Şu anda önüne ne imtihan çıktı? Bu fikir saldırısında yalnız kalmamak için Allah'a yaslandın. Bu yaslanmayla beraber başka bir sorun da çıkabilir. Son nefese kadar, hatta ye'tiyekel yakin olana kadar kurtuluş yok bu dünyada. Herkes son nefese kadar her an, her saniye bir imtihana hazır olacak. Yani bir arabayla giderken gaza basıyorsun, 100 metre gidiyor. Bu kadar, git başka arabaya bin deniyor mu? Hayır, motor hep çalışacak. Sen kontağı kapatana kadar yolculuk devam edecek. Şimdi Allah-u Teala bize tefviz edin, bana yaslanın buyuruyor. Bugün yaslandım yeter mi diyoruz? Yok. Hep gaza basıp, hep hayat Allah kontağımızı yani ecelimizi çevirinceye kadar tefviz, yani Allah'a dayanmak, yani şeriatıyla yol almak devam edecek. Bir an gevşetmeyeceksin, bir an dangıllık şarambole yuvarlar seni. Araç süren bir saniye bile direksiyon hakimiyetini kaybetmeyecek. Kural bu. Başka bir soru soruyor. Bir kul tefviz yaptı. Yani Allah'a dayandı. %100 bundan sonra kurtuldu. En iyiyi buldu diyecek misin? Buna cevap olarak diyor ki kul Allah'ı hiçbir şeye mecbur göremez diyor. Dikkat et bu soruya. Bunu sorma böyle diyor. Kimseye mecbur değildir Allah. Allah'ın mecburiyeti yoktur. Sana, bana güven dedi. Ve ufevvudu emri ilallah. Peygamberler gibi de ki ben işimi Allah'a saldım. De, tamam, otomatik garanti Allah. Böyle bir şey sakın bir daha söyleme diyor. Sen görevini yap. Allah kuluna bir iş yapmaya, bir isteğini yerine getirmeye mecbur tutulmaz. Böyle bir şey yoktur. Evet. İkinci olarak da bu dördüncü vadinin ikinci tehlikesi ne dedi? Saldırılar, fikir saldırıları, tehlikeli düşüncelere karşı ne yapacağım? Tefviz yapacaksın dedi. Üçüncüsü, bu hayat bin bir olay, bin bir sıkıntı, milyonlarca derdin kuşattığı bir olaydır. Yani önümüzde bir kader var. Bu kaderin karşımıza çıkaracağı çileler var. Yani sorun kaderin önümüze çıkaracağı bilmediğimiz olaylar demek. Bunun da çözümü rıza göstermektedir diyor. Kul razı olacak. Neye razı olacaksın? Allah'ın yaptığı her şeye. Bir gün insanlar toplanıp okyanuslar bu kadar büyük niye yapıldı? Ne gerek vardı bu kadar okyanusa? Onun yerine pirinç tarlası yapılsa daha iyi olurdu derler mi?
Aptal insan der ama böyle bir şeyin anlamı olmaz. Ne yapıyoruz? 7 kıta mıdır, 7 deniz midir, vadi midir, dağ mıdır, Afrika mıdır? Dünyayı bulduğumuz gibi razı oluyoruz, üzerinde çalışıyoruz. Ekin yapıyoruz, balıkçılık yapıyoruz. Allah dünyayı yarattığı gibi kul kabul ediyor. İsyan edersen ne olur? Ölüp gidiyorsun. Senin için Afrika yerinden oynamıyor ki. Okyanusların suyu çekilmiyor ki sen küstün diye. Bireysel olarak da insan kendini Allah'ın önünde böyle razı bir kul haline getirmeli. 3 günlük çocuğun düştü öldü. Razı olursun. Sen bir kabahatin yok çünkü. Sen bir eksiklik yapmadın. Kim razı olursa o rahat eder. Razı olmayanın kalbi kaynar sürekli. İtirazlar, isyanlar, çelişkiler, karşılaştırmalar, o niye böyle, bu niye böyle. O öyle devam ettiği sürece de kulluk yapamaz. Namazdan zevk alamaz, sabah namazı zevki alamaz. Kur'an okuyup ahenkli bir gözyaşı akıtamaz. Kabe'den lezzet alamaz. Hacca gitse niye gittiğini anlayamaz. Neden? Çünkü kaynıyor, kalbi kaynıyor. Allah'a razı değil. Tıpkı ben bu okyanusu buradan taşıyacağım, buraya büyük pirinç tarlası yapacağım diye okyanusun suyunu maşrabayla boşaltmaya çalışan deli gibi, bu da karşısında ne olduğunu bilmediği milyonlarca olayla dolu kaderi boşaltmaya çalışıyor. Aptallık yapmış olur. Onun için bu hayatta kaderin çilesine karşı kurtuluş rıza göstermektedir. Rıza gösteren rahat eder. Ne demek rıza göstermek? Yani Rabbim yaptı, güzel yaptı. Ya olur mu güzel yaptı? Bir kolunu eksik yarattı bu adamın. Sana ne? Bütün insanları tek kollu yaratsaydı Allah Adem Aleyhisselam'dan beri bir şey diyebilecek miydik? Beş kollu yaratsaydı, kertenkele gibi kuyruklu yaratsaydı insanı ne diyecektik? Olduğu haline razıyız. Değişik bir şey yaparsa ona da razıyız. Bunu diyen acıdan da zevk alır. Bunu diyemeyen baklavadan da acılık hisseder. Dünya böyle bir yerdir.